Birileri galiba oturduğu yerden de çok mutlu oluyor bunları gördüğü zaman. E, bu ülkeden e, gencecik insanların kaçma e, eğilimlerini gördüğü zaman, gidip başka yerlerde çalışma eğilimlerini gördüğü zaman dönmeyecek kimse buraya. Dönmeyecek ve onlar dönmezse siz de olmayacaksınız. Çünkü e, size de ait olmayan, buraya da ait olmayan e, gömlekler insanların üzerine giydirilmeye çalışılıyor. Bundan artık vazgeçilmesi ve e, bir an önce hükümetin, bu ülkeyi yönettiğini iddia edenlerin veya birileri tarafından yönetilenlerin artık bu dayatma noktalarını bir kenara bırakıp özüne dönüp burası nasıl bir ülkeydi, burada nasıl insanlar var, ne yapmamız lazım, biraz daha temelimize, düşünce yapımızın ortasına halkı, vatandaşı koymamız gerekir diye düşünmesi lazım. Yoksa onun aksi bu ülkede hiç kimse kalmayacak. Birbirimizi de öldüreceğiz herhalde yolda, sokakta, artık o olacak, son olacaksa.